Vermiyor. Şu an köyün içerisindeki durumdan dolayı ulaşamıyoruz.
Hayır siz mu Hayır muhtarı arayın. Köyün içinde telefon çekiyor beyefendi. Siz arayın.
Tamam, cevap vermiyor. Yani şu anki mevcut durumdan dolayı kimse cevap vermiyor. O yüzden sizden biri çağırırsa, buraya gelirse siz de en
Emre çağır muhtarı gelsin buraya. Tamam.
Çağırın. Çağırın
azından bizim de...
Tamam.
muhtar beyi.
Çağır muhtarı. Yoksa arabası alın gelin.
Akrabalar da kaygılı çünkü ulaşamıyorlar köydekilere.
Muhtarla azaları bir çağırırsanız yani en azından vekillere bir bilgi verseler o konuda.
Yani e,
Merhabalar.
Evet.
Van Baro Başkanı Avukat Sinan Özaradı. Ee,
Bir saniye vekilim, bir saniye.
İ H D Başkanımız ve vekillerimiz.
İ H D var.
Şimdi biz e, sivil vatandaşlarla görüşme yönünde talepte bulunuyoruz.
Şimdi
Tamam, muhtar geldi.
E, muhtar geldi fakat bize ulaşan ailelerden kendi yakınlarından haber alamadıklarını söylüyorlar.
Tamam, bununla ilgili Cumhuriyet Savcılığında görüşün.
Doğru.
Alınamadığıyla ilgili bilgi verin. Cumhuriyet Savcısı ne talimat veriyorsa siz bunu benden daha iyi biliyorsunuz. Avukat Bey.
Şöyle, şimdi burada talimatı almayı gerektirir bir durum yok. Dolayısıyla sivil vatandaşlarla görüşme şansımız var. Hani baro olarak da vatandaşların herhangi heh, o anlamda
Sivil vatandaşlarla her zaman görüşebilirsiniz ama şu an operasyonel bir faaliyet var ve sonlanmadı. Sonlanmayan bir faaliyetin içerisine ben sizi nasıl sokayım?
hmm.
Ee,
Ama muhtar da burada.
Şimdi muhtarla heh, buyurun, buyurun.
şimdi biz az önce sizinle... Neyse başkanım.
Şimdi muhtarla da görüştük ama hali hazırda devam eden bir sorun yok güvenlik anlamında.
Tamam. Hayır, var. Biz o yüzden buradayız. Biz belki buradan, burada gördüğünüzün dört beş katı arkada e, birliklerimiz var.
Tamam. O zaman sivillerden haber alma şansımız olmayacak mı şu an?
E, telefonla alabilirsiniz.
Telefonlar çekmiyor,
Telefonlar çekmiyor.
Telefonlar çekiyor başkanım.
ulaşılamıyor. Ulaşılamıyor. Denen, denendi.
Telefonlar çekiyor.
Onun için bu vatandaşlar bize ulaşıyor.
Muhtarım çekmiyor mu telefonlar? Muhtarım telefonlar çekiyor mu çekmiyor mu senin köyünde? Çekiyor. Tamam. Hangi vatandaşa ulaşacaklarsa sen burada muhtarsın. Başkan Bey de burada.
Ulaşabiliyor muyuz diye.
İstediğin kişiyi, istediğin kişiyi, aa, muhtar orada.
Çünkü e, aileler arıyor, hiçbir şekilde ulaşamıyor.
Yani
Ulaşamama üzerine bize ulaşılıyor ve biz onun için buradayız şu an. Eğer ulaşılabiliyorsa bir deneyelim, ulaşabilecek miyiz?
ben burada, ben burada ilçe jandarma komutanı olarak ulaşılamayan bir aile olmadığını size söylüyorum. Ama siz aksini iddia ediyorsanız muhtar burada diyorum size.
İşte muhtarla olacak iş değil. Biz o vatandaşlara ulaşıp görüşmemiz gerekiyor.
O zaman çağırın, özel merkezde görüşün. Şu an operasyon bölgesi.
Ulaşamıyoruz. Şu an bunlar yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Can sağlığı anlamında bir sıkıntıları var mı?
Tekrar söylüyorum, muhtar burada Başkan Bey. Muhtara isimleri verin, muhtar görüşsün onlarla. Sizler iletişim kursunlar.
Ama işte ben ben baro başkanı olarak bu vatandaşlara ulaşmak durumundayım.
Ben de ilçe jandarma komutanı olarak oranın güvenliğini sağlamak zorundayım. Faaliyet bitmedi, operasyon bitmedi.
Şimdi biz ilk geldiğimiz zaman sizinle konuştuğumuzda yürüyerek gidebileceğimizi söylemişsiniz vekiller olarak.
Yok, öyle ben söylemedim.
Ee,
Söylemiş olabilirim. Evet, ama güvenlik tedbirlerinin olduğu sonradan aklıma geldi. Kusura bakmayın.
e, şimdi biz yok yok.
Gülmeyin, ben neyse onu söylüyorum vekil bey.
Yok yok sonradan aklıma geldi dediniz ya, ona şey yaptım da.
Söylüyorum işte.
Şimdi biz vekiller olarak baro başkanımız, e, İHD başkanımız burada. Onlar da başvuru üzerine buradalar. Biz zaten e, çatışmanın olduğu yer köye uzak bir yer anladığımız kadarıyla. Biz sadece köyün içerisinde ve birkaç kişi olarak gidelim.
Köyde güvenlik önlemi aldık. Kusura bakmayın.
Bu önlem noktasında da siz de bize eşlik edin.
Ben ben size ben o
Az önce bir ricada bulunduk. Muhtarı, muhtarın gelmesi noktasında bize yardımcı oldunuz. Teşekkür ederiz.
tamam oldum ve samimiyetimi gösterdim ama siz şu an tekrar e, operasyon bölgesine girmeye çalışıyorsunuz.
Ama şu an içinde biz de sizden e,
Kusura bakmayın. Bu konuda bizim tavrımız net.
biz operasyon bölgesine girmeye çalışmıyoruz. Operasyon bölgesi köye uzak bir yer.
Değil.
E, köye mesafesi olan bir yer.
Değil.
En az bir kilometre mesafesi olan bir yer. Biz sadece köyün içerisine girmek ve oradaki sivil vatandaşların yaşam hakkından emin olmak istiyoruz.